Değerli arkadaşlar, önceki müzemde yoktu ama müzemizin yeri değişince bu daha geniş alana kaldırdık bunları. Buraya şey de koyduk. Eskilerden şu güne kadar uzanan, işte benim çocukluğumda kullandığım ya da annem babamın kullandığı ya da ebedededen bize kadar gelen küçük, büyük, değerli şeyler de var. Mesela örneğin şu çabut çul deriz. Eski çabutlar atılmaz, bu şekilde değerlendirilirdi. Sergi olarak yapılırdı. Kilim, şu halı mesela dedemin anneme 1940'lı yıllarda düğününde düğün için aldığı Güney, Denizli Güney el dokumu halısı. Duvarda asılı kaldığı için böyle yeni kalmış. Yanındaki kilim desenli zili, Uşak Eşme'de zili derler buna. Seccade. Mesela şu Almanya'dan amcam getirdiğinde çocuktum. Herhalde bir 50 seneye yakın geçmiştir plakçalar. Yanındaki plaklarıyla da mevcut. Hemen karşı tarafa geçelim. Rahmetli babamın askerlik resmi. Sağdan başlayalım. Gece 12-12.30'da falan kalkar, 1-1.30'da tütün tarlasına giderdik. Bu lükste sabah işte şafak atana kadar çok maceramız olurdu. Gazla çalışır bu. Işık azalmaya başladığında şu pompalardık. O zaman şey olurdu buraya, yani gaz basıncı artar ve daha iyi ışık verirdi. Tütün kırarken bunun bir direği vardı ya da üç bacaklı bir şey kor, gece tarlada gezdirirdik. Şu da onun bir gazete satış küpürü. Lüks lambası, Petromax. Evet, bu da mı Petromax? Evet, bu da Petromax. Bu da çocukluğumdan kalan bir Allah lafzı celili. Köz ütüsü bilirsiniz. Pipomuz var bir tane. Şunlar eskilerden değil. Bunları 10 sene önce falan ben yaptım. 15 Temmuz parası bunlar. Şu anki mevcut Eşme Kaymakamı Mustafa Görmüş Bey müzemizi ziyarete gelmişti. Bir hatıra fotoğrafı almak nasip oldu. Ha, kandilimizi unutmayalım. Kandil çalışır durumda.